Menti'yi kullanarak kelime bulutu oluşturacağız çocuklar. Hangi projemiz için oluşturacağız? Matematik projemiz için oluşturacağız. Önce kelime bulutumuza ben sorumuzu giriyorum. Matematik deyince aklınıza ne geliyor? Evet, bir kişi yolladı. Bölme, toplama ve çıkarma gelmiş. Evet, sayı, toplama, yaşam, sayılar, çarpma, işlem. Evet, siz oradan yolluyorsunuz ve benim sorumun cevabı burada çıkıyor. Bakalım aklınıza neler geliyormuş matematik deyince. Sizler cevap yazdıkça ne oluyor? Kelime bulutumuz büyüyor. Daha büyük olanlar daha çok kişinin yazdığı. Bakın toplama daha büyük. Çarpma büyüdü şimdi. Siz yazdıkça görüyorsunuz bulutumuz nasıl değişiyor, değil mi çocuklar?